Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımızda bu büyük arkadaşımız F dört yüz milimetre iki sekiz diyafram açıklığına sahip lensimiz var. Daha altı yaşında olan bu genç lensimizin yeni serisi R F dört yüzde çıktı. Bir gün inşallah ileride onu da inceleriz. Ama bugün F serisindeki en son dört yüz milimetreyi inceleyeceğiz sizle beraber. on yedi element on üç gruptan oluşan çok güzel bir mekanik harikası bir lensle birlikteyiz bugün. Hem kuş, spor fotoğrafçılığı aynı zamanda iki sekiz diyafram açıklığına sahip olduğu için portre fotoğraflarında da mükemmel bir etki gösteriyor. Yaklaşık bir hafta on gündür bu lensle beraberim. Birçok çekime gitme fırsatım oldu bununla beraber. Bunları da teknik detayları anlattıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Birlikte yorumlarız yorumlar kısmından da. Bu lensle alakalı da yorumlarınızı lütfen aşağı bırakın, unutmadan söylemek istedim. Bu güzel lensin çok da güzel bir fiyatı var maalesef. on iki bin dolar şu anda B H P'deki satış fiyatı. Şuraya da koyuyorum. Buradan da görebilirsiniz. Bokeh Master dediğimiz lenslerle birebir aslında bu yüz otuz beş milimetreler, iki yüz milimetre f ikiler tarzında iki sekizde dört yüz milimetre f iki sekizde çok güzel portrelerde bokeh verebiliyor bize. Çok güzel bokeh sunmuş oluyor. Bu bokehi yaratmak için de dokuz tane diyafram bıçağı bulunuyor bu lenste. dört yüz milimetre sabit odak uzaklığına sahip olmasına rağmen iki nokta sekiz kilogram ağırlığında olduğu için hem handheld fotoğraf çekiminde hem de monopodla çok kolaylıkla kullanabilirsiniz. Çok uzun çekimler yapacaksanız yanınızda bir monopod ya da tripod taşımanızı ben tavsiye ediyorum. Ben ihtiyaç duymadım. Stabilizer'ı da çok iyi çalıştığı için özellikle Canon'un yeni R serisi, R beş, R üç tarzı makinelerde ben R altı Mark iki ile hem bu videoyu çekiyorum hem fotoğrafları da onunla birlikte çektim. Çok güzel çalışıyor. Daha altı yaşında olduğu için otofokus sistemi de gayet güncel bir sistem olduğundan dolayı bu tarz makinelerle birleştiği anda içinden adeta bir canavar çıkıyor. Ve böyle bir odak uzaklığına sahip olmasına rağmen iki buçuk metre gibi minimum bir odak mesafesine sahip bu lens. Ve bunun sayesinde de çok yaratıcı, yeni nesil bir şeyler çıkartmamıza olanak sağlıyor. Hadi gelin birlikte benim kamera arkalarımı, çektiğim fotoğrafları, örnekleri bir inceleyelim. Sonra yine masada buluşacağız.
Çok güzel çıkıyor. sekize alalım. Çıkıyor şu anda. Gözlerini de aç. Hadi biraz eğlence, son enerjin hadi. Gül biraz, dişlerini göreyim.
Dişler, dişler. Dişler. Birazcık eğlen hadi. Evet, son enerjim bunlar. Biliyorum ne olacaklar.
Bakar mısın? Birlikte backstage görüntülerini ve fotoğrafları inceledik. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Bu fiyata değer mi? İkinci elini almak mantıklı mı? Bunları yorumda lütfen konuşalım birlikte. Hepinize cevap veriyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen videoyu faydalı bulduysanız aşağıdan kanala abone olup bir like bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Esen kalın.